Ay. Sabah mı oldu yine ya? Ay bugün de video çekecektim. Çeksem mi, çekmesem mi? Hiçbir fikrim yok. Neyse, hemen kameramı alayım da bari çekeyim. Hepinize selam Shy. Ay dur kamerayı başlat. Ay dur başlatmamışım. Hepinize selam şaylarım. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Niye alkışladım bir fikrim yok. Bugün sizinle birlikte bir günümü iyileştirmeye çalışacağım. Yani kendime günümü güzelleştirmeye çalışacağım. Ee, nasıl diyeyim? Mesela ben her sabah kalktığımda e, şu şekildeyim. Sabah kalkarım. Yatağımda böyle yatarken telefona bakarım. Bence hepimizin böyle bir alışkanlığı var. Böyle iki saat falan birazcık bakayım. Instagram'da biri ne paylaşmış, ne yapmış, kimlere gitmiş. Bakayım derim be. Yatarım şöyle. Ay <laughs> telefon düştü. İşte bakar, bakayım derim. Bakarım böyle. Oo şu şunu paylaşmış. Oo bu bunu paylaşmış diye bakarım ve saat bir anda iki saat geçer. Ve ben bu alışkanlıktan bıktım. O yüzden alışkanlıklarımı düzeltme aşamasındayken hazır. Dedim ki ben niye, ben niye bu alışkanlığı düzeltmiyorum? Yani alışkanlıklarımı düzeltme aşaması nasıl bir aşama diyeceksiniz. Ee, şu tür bir aşama. Mesela kendi yapamadığım ama günlük hayatımda yapmaya çalıştığım şeyleri gerçekten yapmaya başlamak gibi. Ee, bu tür fanteziler yapıyorum işte. Ee, bu yüzden böyle bir video çekmek istedim. Yani sabah rutinimi düzenleyeceğim. Bu videonun özeti öyle. Şimdi ilk öncelikle hemen yatağımızı toplayalım. Ay yatağım da bayağı dağılmış. Ay. Yatağım da bayağı dağılmış ya. Ben nasıl bu kadar dağıtıyorum hala aklım almıyor. Of neyse. Şimdi arkadaşlar o zaman ne yapalım? Telefonumuzu buraya mı bırakalım? Evet, telefonu buraya bırakalım. Çünkü telefonsuz da bir gün geçirmek istiyorum. Şimdi o zaman alt kata inelim. Bu arada ben evden taşındım. Yeni evime, eve taşındım. Ve bu ev o kadar güzel oldu ki. Dekorasına bayıldım. Bu sefer bu kadar koyu temalı yapmak istemedim. Böyle bir tık daha duvarları beyaz seçtim ama yine çok estetik, ferah bir ev oldu.
Ve ben e, bu evin turunu yapmak için çok sabırsızlanıyorum. Ama henüz yapmayacağım çünkü daha güzel video fikirlerim var aklımda. Bir de bu hafta dizi paylaşmayı planlıyorum. Bu videoyu mu daha önce paylaştım, diziyi mi daha önce paylaştım bilemiyorum. Bir şey söylemek istemiyorum. Bir video listesi oluşturmuyorum yani. Şu daha önce paylaşılacak, şu daha önce paylaşılacak diye bir şey yapmıyorum. Onun yerine o an hangisi daha kısaysa onu edit, daha ama hangisi daha editleyebileceğim düzey, şeyde, düzeydeyse ve ben daha az uğraştım. Yani ben mesela bazen otuz dakikalık bir video çekiyorum ve bunu on dakikaya falan editlemem gerekiyor. Bu tür videoları daha arka plana atıyorum ki müsait olduğum bir gün yapabileyim. Mesela ben cuma günleri video yapma günü ilan ediyorum. Biliyorsunuz ki ben L G S öğrencisiyim ve bu o kadar zor ki hem derslerimi bir arada yürüt hem okulumu falan çok zor yani. O yüzden böyle bir şey yaptım. Neyse, çok da uzatmadan aşağı inmek istiyorum. Sonra bir kahvaltı edeceğim. Bu vlog burada iki üçe kadar sürecek. O zaman hadi aşağı inelim.
Evet arkadaşlar, ben şimdi kahvaltımı yaptım. Kahvaltımı yapıp niye buraya geldim Shy diyeceksiniz. Çünkü canım öyle istedi. Birazcık burada oturacağım ve telefona bakacağım. Bana gelen güzel yorumları okumak istiyorum. Ama şöyle bir sorunumuz var. Telefonumun nerede olduğunu bilmiyorum maalesef. Bu yüzden üst kata çıkacağım. Hem Leo'lara falan filan da bakarım. O halde ben üst kata çıkıyorum. Ee, sonra da birlikte buluşuyoruz. Ay, yakaladım, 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 yakaladım. Yakaladım, yakaladım. <laughs> Evet arkadaşlar, ben şimdi geldim. Leo. Leo. Efendim ya. Beni niye meşgul ediyorsun? Ben önemli bir insanım. Ee, senin önemli bir insan olduğunu biliyorum Leo ama yani kusura bakma. Video çekiyorum. Bana ne videondan ya? Umurumda mı sanki? Tamam Leo, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. <laughs> Öyle bir şey vardı ya hani, sakin ol. Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Öyle bir şey yok. Sen şu an bir yerlerinden uyuyorsun. Aa, ayıp öyle denir mi hiç anne? Üzüleyim ben o zaman. Üzül, bana ne? Umurumda değil. Peki Leo. Uyu sen o zaman birazcık daha hadi. Merhaba, günaydın. Ha, günaydın benim ballı ponçiğim. Nasılsın? İyiyim anneciğim, sen nasılsın? İyi, iyiyim ben de. Öyle takılıyordum işte. Anne, Leo bana çok kötü şeyler yaptı. Gece beni uyandırdı, bana tırmık attı. Ha, tamam uyarırım ben anneciğim. Sen birazcık daha uyu istiyorsan gel bakalım.
Arkadaşlar şimdi onları birazcık daha uyumaya mahkum ettim. Şimdi Mişa'yı uyandıracağım. Mişa günaydın. Vıy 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 vıy. Hmm, peki. Uyu birazcık daha. Alicia. Ay dur düştüm. Alicia uyan bakalım. Nasılsın? Ha öyle mi canım benim, canımın içi? Bebişim. Ee, hayatın nasıl gidiyor? Öyle mi gidiyor? Tamam. Hadi sen birazcık daha yat. Hepsini de yatırdım geri ama neyse bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar ben ellerimi falan yıkayacağım. Güzel. Şimdi birazcık burayı silip süpürmek istiyorum açıkçası. Ya nasıl diyeyim? Üst kat birazcık kirlendi. Bu yüzden şöyle şunu alacağım. Her yeri böyle viledayla minnak minnak sileceğim arkadaşlar. Özellikle de kedilerimin, özellikle de hayvanlarımın odasını. Çünkü e, bu oda o kadar çok kirleniyor ki anlatamam yani. Şimdi şunu buraya koyuyorum. Birazcık tuvaleti sileceğim. Vallahi mis gibi oldu. Şimdi birazcık kurulayacağım. Herhalde oldu. Şimdi birazcık ellerime şunları süreceğim. Çünkü böyle temizlik falan yaptıktan sonra ellerim aşırı derece kuruyor. Bu yüzden böyle avokadolu e, bir krem sürdüm işte. Şimdi o zaman günün ikinci kahvesini içebiliriz. Ama dur, e, günün ikinci kahvesini içmek için e, aşağı inmem lazım. Hadi o zaman inelim. Şu kupayla içeceğim. Kupayı da buraya getirdim yani. O kadar e, uğraşıyorum bu işle. Evet arkadaşlar, biz okula geç kalacağız. Neyse geldim buraya işte. Şimdi bunun içine birazcık karamel atacağım birazcık. Üç fıs karamel attım yani. Karamel e, sosunu da çek ama neyse. Yanında da bir tane sağlıklı çikolata bar tüketeceğim. Tüketeceğim. E, kesinlikle size de önerecek. Aa.
Ee, bu arada arkadaşlar gerçek hayatta Leo ile kapışıyorum <laughs> yanında. Lütfen bana help yani. Şu an yatağın altına falan girmeye çalışıyor. Yatağın demeyeyim de yorgan işte. Öyle. Ben de böyle şeylerle uğraşıyorum. Isırma, ısırma. Tamam. Bayılıyorum ya bu kahve olayına. Kim sabah kahvesi ve öğlen kahvesini falan filan işte çıkarttıysa Allah ondan razı olsun. Bir de bakın benim neli kupam var. Göstereyim mi kupamı? Hadi göstereyim. <gasps> Sunshine kupası. Aşırı güzel. Değil mi? İki tane böyle kupam var işte. Nereden aldığımı söyleyeyim. Linkini koyarım öne çıkanlara. <gasps> Yok yok. Ee, şeyden aldım. Hani öyle bir okul var ya, hani böyle lisemsi bir okul. İşte e, ekrana koydum, okuldan aldım. Aşırı güzel bir okul. Kesinlikle öneriyorum. Sen ne yapıyorsun Leo ya? Bacağıma. <laughs> Yerim ben bu tiksini. Maşallah. Neyse arkadaşlar işte öyle şunu da söndür ya. Bu çok sıcak zaten. Neyse şimdi yukarı çıkıp giyinelim bence. Ee, şimdi birazcık bakım yapayım işte. O tür işlerle uğraşacağım. Benim üstüm nerede? Benim üstüm nerede yani? Aşırı merak ettiğim bir konu. Ben şunu giymek istiyorum. Bakın. Yazın aldım ve giyemediğim, asla ve asla katiyen giyemediğim bir üstü. Onu bulmam lazım. İşte onu bulursam hayatım düzene girecek. Hissediyorum. Ben bence bulup geleyim. Ne diyorsunuz? Ya da bulmadan mı geleyim? Heh. Bence ben bulup geliyorum arkadaşlar hemen. Ee, siz de takipte kalın. Arkadaşlar ben yazın hep bunu giymek istiyorum. Aklımda kal. O kadar güzel bir üst ki yani. Mükemmelin bir tık ötesi bir üst. Şimdi takı takalım. Takı taka. Taş takmayacağım. Ama gözlük takabilirim. Hayır bu değil. Bu mu? Bu olabilir bak. Bu bence okey. Burada da güneş gözlüğü var mı? Hava çok güneşli de olmadığı için güneş gözlüğü tabii ki de takmayacağım. Zaten kış geldi, ne güneşi ne gözlüğü. Çıldırmayalım lütfen. Tamam, şimdi ufak bir makyaj yapacağım. Ay şuna bayılıyorum arkadaşlar. Bunun elmalısı da bende var. Mük yani. Bu body mist'i şimdi. Asıl parfüm sıkıyorum. Aa, çok şekerimsi bir kokusu var. Kesinlikle alabilirsiniz. Öneriyorum. O halde e, ya da gözlüğü çıkartacağım ya. Vazgeçtim. Hadi o zaman devam edelim.
Evet öyle Defne ya. Vallahi. Ay ay çok güldüm. Bu arada gerçek hayatta Defne'nin adı Defne değil arkadaşlar. Biz şu an e, Defne geldi, biz sohbet falan bile ettik. Defne'nin gerçek hayatta adını söylemek ister misin Defneciğim? Olur Lisa Melis, yani ben aslında biz ikimiz de Türk soyanlıyız, kökenliyiz. Ve e, Amerika'da doğduk. O da benim yeğenim bu arada arkadaşlar. Evet, onun adı da Bloom. Bloom Doya. Evet. <laughs> İsmi kimden aldığımı anlaşıldı mı? O zaman arkadaşlar videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.